Arkadaşlar lütfen, lütfen çalışanlara müsaade.
Onu ayaklarına getir.
Müsaade et, müsaade et abi.
Gel abi. Gel abi. Alttan geçin.
Abi alttan çekiyor. Ben bu biz yirmi beş senedir buradayım da biliyorum.
Alttan çeki çekiyor. O günden ben buraya atladım da çeki çeki aşağı. Ben burada o günden atladım da çeki
Abi sen bir müsaade et.
Şöyle.
Bana ip getirsene başkanım.
İp getir Ufuk.
İp getir, belinden de bağlayacağım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şimdi şunun üzerine al ya.
Evet.
Gel oğlum. Ayakları bak. Bunu gördün mü?
Ben buraya atladım ben röför yaptım da beni çekiyor oraya. Ne?
Aşağı çekiyor.
Tamam gel şimdi onun üzerine.
Gider var işte. Gider çekiyor.
Şunu sabitle.
Bir müsaade et. Şu merdivenin üzerine gelsene.
Ya açın abi ya. Abi şurayı bir açalım. Lütfen.
Ne yapayım?
Ne görevi ya? Ya yürü git hadi.
Ya gitsene ya.
Tamam. Tamam dayı bırak işine bak.
Seni oradan gerekiyorsa ipi de buraya çekeceğiz. Buna
Ya sahil güvenliği çağıramıyor musun?
Tamam mı?
Sahil güvenliği çağırsanız abi.
Abi, Çağırsan da olacak. Adamın de, onlar da aynı şeyi müdahale yapacak. Anladın mı?
Abi sen o adamı oradan çıkaramazsın. Sahil güvenliği çağır.
Aldım alçık çok sağlam değil. Tamam mı?
Bana bir tane ip var. Şu merdiveni bağla.
Bir saniye. Şenol öyle dur biraz abi.
Bak şimdi.
Böyle dur abi. Arkadaşlar şunu bırakın. Bırakın. Şenol şunu biraz boşluk bırakacağım. Diğer taraftan çekeceğim. Arkadaşlar şunu ucuna al, ucuna al.
Sen yardım etsene.
Hayır. Ucunu bu ucu. Bırak. Bunu bırak. Bırak.
Abi sen bana ver.
Şenol. Yavaş yavaş. Gel,
Gel şimdi Şenol yukarı.
Beni tut. Beni tut. Adım adım. Aynen.
O elini ver arkadaşlar. Şenol.
Bana bak. Rastgele çekme. Tamam. Adam kendi çıkıyor. Adam kendi çıkıyor. Bekle yavaş. Bekle acele etme yavaş.
Yürü Şenol.
At adımını.
Bir daha.
Yavaş yavaş çekmeyin.
Haydi beyler haydi.
Şurayı boşalt.
İtfaiyeci arkadaşlar. Arkadaşın çantası.
Çantası nerede
Geçmiş olsun ya.
Nasıl gerçekleşti?
Hava manzaraya bakıyordum. Ayağım kaydı.